Kasabanın üstüne akşam erken çökerdi. Eski evlerin pencerelerinde sarı ışıklar yanarken herkes birbirini tanır, herkes herkesi konuşurdu. Bu kasabada sırlar uzun süre saklanmazdı sanılırdı. Fatma Hanım altmış sekiz yaşındaydı. otuz yıldır duldu. Hayatını kızı ve torunları için yaşamış, kendi kalbini çoktan susturduğunu sanmıştı. Aynı evde alt katta o, üst katta kızı ve damadı Murat kalıyordu. Murat elli yaşına yaklaşmıştı. Sessiz, saygılı, ağırbaşlı bir adamdı. Fatma Hanım onu hep iyi bir damat olarak görmüş, başka bir gözle bakmamıştı. Ta ki o kışa kadar. O kış çok sert geçti. Bir akşam elektrikler kesildi. Ev karanlığa gömüldü, sobanın başında sadece ikisi kaldı. Kızı çocuklarla komşuya gitmişti. Sessizlik uzadıkça Fatma Hanım kendi kalbinin sesini duymaya başladı. Murat çay koyarken eli titredi, Fatma Hanım fark etti. O an ikisi de bir şeyin değiştiğini hissetti ama kimse adını koymadı. O geceden sonra küçük şeyler büyümeye başladı. Murat sabahları ona daha uzun günaydın demeye başladı. Fatma Hanım onun ayakkabılarını kapının önüne koyarken içinden açıklayamadığı bir sıcaklık geçti. İkisi de bunu görmezden gelmeye çalıştı. Çünkü bu his yasaktı. En azından öyle sanıyorlardı. Ama insan kalbi susturulduğunda daha yüksek sesle konuşur. Ve bu evde artık kimsenin duymak istemediği bir kalp atışı vardı. Günler geçti, haftalar aktı. Kış yavaş yavaş çekilirken evin içindeki hava daha da ağırlaştı. Fatma Hanım geceleri eskisi gibi rahat uyuyamaz oldu. Yatağında sağa sola dönerken aklına istemeden Murat geliyordu. Estağfurullah, diye fısıldıyordu kendi kendine, bu düşünceler bana yakışmaz. Ama kalp söz dinlemiyordu. Murat da farklı değildi. İşe giderken dalgınlaşıyor, çekiç elinden düşüyor, arkadaşları ona bir derdin mi var diye soruyordu. O ise başını sallayıp geçiyordu. Kimseye anlatamazdı. Anlatsa bile kim inanırdı? Daha doğrusu kim affederdi? Bir gün Fatma Hanım hastalandı. Ateşi çıktı, başı döndü. Kızı işe gitmek zorundaydı, çocuklar okuldaydı. Evde sadece Murat vardı. İstemeden de olsa yanında kaldı. Çorba yaptı, ilacını verdi. Fatma Hanım koltukta uyuklarken Murat battaniyeyi üzerine örttü. O sırada Fatma Hanım gözlerini açtı. Bakışları bir an kilitlendi. Ne konuşuldu, ne de konuşulmadı. Ama o sessizlik bin kelimeden ağırdı. O günden sonra aralarındaki mesafe daha da azaldı. Kapıdan geçerken omuzları değiyor, mutfakta aynı anda uzandıkları tabak ellerini buluşturuyordu. Her temas bir suç gibiydi ama aynı zamanda bir teselli. İkisi de yalnızdı. Yıllardır bastırılmış, yok sayılmış bir yalnızlık. Bir akşam Murat dayanamadı.
Sobanın başında otururlarken sesi titreyerek konuştu.
And Yani.
Fatma Hanım. Bu yanlış hitap ikisini de irkiltti. Murat derin bir nefes aldı. Ben, kendimden korkuyorum, dedi. Sana karşı hissettiklerimden. Fatma Hanım'ın gözleri doldu. Yıllardır ilk kez biri onun iç dünyasını görmüştü. Uzun süre sustu. Sonra yavaşça konuştu. Ben de korkuyorum, dedi. Ama daha çok yalnızlıktan. O gece hiçbir şey olmadı. Ne dokunuş, ne itiraf, ne de bir adım ileri. Ama ikisi de artık gerçeği biliyordu. Bu evde sadece akrabalık değil, bastırılmış bir sevgi de yaşıyordu. Ve bu sevgi saklandıkça büyüyordu. Kasaba hala aynı kasabaydı. Komşular aynıydı. Dedikodular her zamanki gibi hazırdı. Ama kimse bu evin içinde her geçen gün biraz daha derinleşen fırtınayı bilmiyordu. Ve fırtınalar en sessiz anlarda kopardı. Bahar geldi. Pencereler açıldı ama evin içindeki ağırlık dağılmadı. Aksine her şey daha görünür oldu. Güneş ışığı bile saklanmak isteyen duyguları ortaya çıkarıyordu. Fatma Hanım aynaya baktığında kendini tanıyamıyordu. Yanaklarına renk gelmişti, gözlerinde yıllardır olmayan bir canlılık vardı. Bu onu hem mutlu ediyor hem de korkutuyordu. Murat artık akşamları geç gelmeye başladı. Kaçtığını sanıyordu. Oysa kalbi ondan önce eve dönüyordu. Kapıdan içeri girdiğinde Fatma Hanım'ın sesini duymak için kulak kesiliyordu. Kızı her şeyi fark edemeyecek kadar yorgundu. Hayatın yükü onun omuzlarındaydı. Kimse, iki insanın sessizce verdiği iç savaşı görmüyordu. Bir gün kasabada bir cenaze oldu. Fatma Hanım ile Murat yan yana yürüdüler. İnsanlar bakıyordu.
Normaldy.
Ama ikisi de bu bakışları farklı hissetti. Sanki herkes bir şey biliyormuş gibi. O an Fatma Hanım'ın eli titredi. Murat fark etti ama dokunamadı. Dokunursa geri dönüş olmayacaktı. O akşam evde büyük bir tartışma çıktı. Kızı Murat'a bağırdı.
Para is hayat.
Her şey üst üste gelmişti. Murat sessiz kaldı. Fatma Hanım dayanamadı, araya girdi. İlk kez damadını savundu. O an odada bir sessizlik oldu. Kızının bakışı uzun sürdü. Bir şey sezmiş miydi, yoksa sadece şaşırmış mıydı, belli değildi. Gece herkes yattıktan sonra Fatma Hanım mutfakta oturdu. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Murat sessizce geldi. Karşısına oturdu. Artık kaçmak yoktu. Bu böyle devam edemez, dedi Murat. Ya tamamen bitecek ya da ikimiz de yanacağız. Fatma Hanım başını kaldırdı. Yılların yorgunluğu bir gecede yüzüne çökmüştü. Ben yanmaya razıyım, dedi fısıltıyla. Yeter ki bir kez olsun, gerçekten sevildiğimi bileyim.
Murat elini masaya koydu. Aralarında sadece birkaç santim vardı. O mesafe bir ömür kadar uzundu. Dışarıda köpekler havladı, rüzgar camları titretti. Ve o anda ikisi de şunu anladı. Bu hikaye artık geri dönülecek bir yol bırakmamıştı. Ama asıl sınav henüz başlamamıştı. O geceden sonra evdeki sessizlik değişti. Artık suskunluk huzur değil, bekleyişti. Fatma Hanım sabahları daha erken kalkıyor, mutfakta oyalanıyor, Murat'ın ayak seslerini duymak için istemeden kapıya bakıyordu. Murat ise göz göze gelmemek için başını eğiyor ama her eğişinde kalbi biraz daha ağırlaşıyordu. Kasabada dedikodular başladı. Kimse bir şey bilmiyordu ama herkes bir şey hissediyordu. Komşu kadınlar Fatma Hanım'a eskisinden farklı bakıyordu. Yüzü değişmiş diyorlardı. Gençleşmiş sanki. Bu sözler Fatma Hanım'ın içine korku salıyordu. Çünkü gizlenen şeyler en çok böyle ele verirdi kendini. Bir öğleden sonra Murat işten erken geldi. Ev boştu. Fatma Hanım odasında eski fotoğraflara bakıyordu. Gençliğini, evliliğini, kaybettiklerini. Murat kapının önünde durdu. İçeri girmeden önce uzun süre düşündü. Sonra yavaşça kapıyı tıklattı. Fatma Hanım başını kaldırdı. İlk kez kaçmadı. İkisi de konuşmadı. Kelimeler artık yetersizdi. Murat, bitti, demek istiyordu ama diyemedi. Fatma Hanım, kal, demek istiyordu ama söyleyemedi. Aralarındaki sessizlik en büyük itiraftı. Tam o sırada kapı açıldı. Kızları eve erken dönmüştü. İkisi birden irkildi. Hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalıştılar ama gözlerdeki telaş gizlenmedi. Kızı durdu, baktı. Bir anlık bir duraksama. Sonra hiçbir şey söylemeden odasına geçti. Ama o an evin içinde bir şey kırıldı. Sessizce, geri dönülmez şekilde. O gece Fatma Hanım ilk kez yüksek sesle ağladı.
Murat avluda sigara içti, elleri titredi.
Artık mesele sadece sevgi değildi. Bu bir vicdan, bir aile, bir hayat meselesiydi. İkisi de aynı şeyi düşünüyordu. Bir seçim yapılacaktı. Ve bu seçim, birini kurtarırken diğerini tamamen yok edebilirdi. Final, artık çok yakındı. Sabah ezanı okunurken Fatma Hanım kararını vermişti. Aynanın karşısında uzun süre durdu. Saçlarını düzeltti, yüzüne baktı. Bu yüzde aşk da vardı, utanç da, korku da. Ama en çok da yıllardır bastırılmış bir kadın vardı. Kahvaltı sofrasını hazırladı. Her şey her zamanki gibiydi. Çay, ekmek, peynir. Ama havada bir veda kokusu vardı. Murat içeri girdiğinde bunu hissetti.
Göz göze geldiler.
İlk kez kaçmadan. Gitmem gerekiyor, dedi Fatma Hanım sakin bir sesle. Nereye?
Diye sordu Murat ama cevabı biliyordu. Kızımı kurtarmak için, dedi. Sizi de, kendimi de. O gün öğleden sonra evi terk etti. Kasabadan uzak bir akrabasının yanına gitti. Kimseye gerçeği anlatmadı. Herkes onun yaşlandı, yalnız kaldı, değişiklik istediğini düşündü. Dedikodular bir süre sürdü, sonra yeni konular çıktı. Kasaba unutmayı severdi. Aylar geçti. Murat eskisi gibi oldu. Daha sessiz, daha yaşlı. Kızıyla arası düzeldi ama içindeki boşluk hiç dolmadı. Bazı akşamlar sobanın başında otururken bir çay bardağına bakıp dalıp gidiyordu. Kimse sormuyordu neden. Fatma Hanım ise gittiği yerde sade bir hayat kurdu. Kimse onu yargılamıyordu. Geceleri bazen ağladı, bazen dua etti. Aşkından vazgeçmişti ama insanlığından değil. En zor olanı seçmişti. Ve bunun bedelini sessizce ödüyordu. Yıllar sonra bir bayram günü Murat'tan kısa bir mesaj geldi. Hakkını helal et. Fatma Hanım telefonu kapattı, gözlerini gökyüzüne kaldırdı. Helal olsun, dedi fısıltıyla. Ama unutulmaz. Bazı aşklar yaşanmaz. Ama insanı bir ömür değiştirir. Bayramdan sonra uzun süre sessizlik oldu.
Ne mesaj, ne haber.
Yıllar ağır ağır geçti. Fatma Hanım yaşlandı ama içinde taşıdığı yük hafiflemedi. İnsan bazı duyguları gömer ama toprağa hep kabarık kalır. Bir sonbahar günü kasabadan bir haber geldi. Murat hastaneye kaldırılmıştı.
Kalbi yorgundu.
Hayat gibi. Fatma Hanım telefonu elinde tuttu, uzun süre kapatamadı. Gitmemesi gerektiğini biliyordu. Ama kalp bazen akıldan önce yola çıkar. Hastane odasında karşılaştıklarında ikisi de konuşamadı. Yıllar ikisini de değiştirmişti. Saçlar ağarmış, yüzler çizgilenmişti. Ama bakışlar aynıydı. Murat güçlükle gülümsedi. Gelmeni beklemiyordum, dedi. Ben de kendimi, diye cevapladı Fatma Hanım. Uzun uzun konuştular. Geçmişi değil, suskunlukları anlattılar. Kimseyi suçlamadılar. Çünkü en büyük cezayı zaten vicdanları vermişti. Murat elini uzattı. Fatma Hanım tuttu. İlk ve son kez korkmadan. Bir hafta sonra Murat hayata gözlerini kapadı. Kasaba yine konuştu. Ama bu kez Fatma Hanım umursamadı. Cenazede en arkada durdu. Kimse onun gözyaşlarının neden bu kadar sessiz aktığını anlamadı. Eve döndüğünde sobayı yaktı, bir çay koydu. Aynı eski ev, aynı sessizlik. Ama bu kez kaçmadı. Biz yanlış değildik, dedi kendi kendine. Sadece geç kalmıştık. O gece huzurla uyudu. Çünkü bazı aşklar kavuşarak değil, doğru yerde durarak tamamlanır. Ve bu hikaye kimseye anlatılmadı. Ama izleyen herkesin kalbinde sessizce yer etti.